Bunu izlemek istiyorum. Bitcoin hareketlenince çizgi çeken trader.
Şimdi öncelikle kırk sekiz binden otuz dört bine şöyle bir Fibonacci'mizi çizelim. Fibonacci direnç seviyesi burası oluyor. otuz altı bin yüz dolar. Şuradan bir Cindy göstergesi çizelim. Cindy göstergesi ise bize kırk bin yedi yüz elli sekiz doların maksimum seviye olduğunu söylüyor. Yani maksimum kırk bin seviyesini görebilir. Şöyle bir Carolina itki dalgası çekelim. Ee, bu da otuz üç binin altını da görebileceğini öngörüyor. Şöyle bir Elliott dairesi çizdiğimizde ise Elliott dairesi bize yukarı yönlü bir hareket olacağını söylüyor.
Yemin ederim böyle traderlar ya.
Yayındaki bir arkadaşımız abi benim için de bir çizgi çizer misin diyor. Tabii kardeşim, bir tane de senin için çizelim. Şöyle çizdiğimizde kırk yedi bin iki yüz lira takipçimizin direnç noktası görünüyor. Şöyle bir Satoshi dikdörtgeni çizdiğimizde ise yirmi dokuz bin liraya kadar demir atabilir diyor.
Murat abi Murat.
Tam şurada it dirseği var. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? yetmiş beş bin dolara kadar gidebilir diyor. Hemen şuradan omuz baş omuz formasyonu çizelim. Bu da düşer diyor. Şimdi öncelikle kırk sekiz binden
<laughs> Düşer diyor. Çok iyi ya.